Herkese selamlar. Forflies Türkiye'nin yeni bir videosuna hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Bitcoin fiyatı hakkında konuşmak istiyorum. Bugün on dört Mayıs Pazar. Gördüğünüz gibi Bitcoin'de şu an aslında bir anomali yaşıyor olabiliriz. Çünkü desteğimizin altına düştük ama e, büyük bir kırılım görmedik. Bu anomalileri Bitcoin grafiğinde pek çok kez yaşamıştık daha önce. Burada gördüğünüz gibi desteğin altına düştük. Ama buradan e, yukarı doğru çıkıp da tekrar yana, e, paralel kanal e, hareketimize devam etme ihtimalimiz de var. E, bunu mesela burada gördük. Bunu burada gördük, direncin üzerine çıkmıştık pek e, ama aşağı geri düşmüştük. Bunu e, pek çok kez gördüğümüz için Bitcoin grafiğinde şu an yine bunu e, görüyor muyuz sorusu tabii ki hepimizin aklına geliyor ve bence açıkçası bunu gördüğümüze dair pek çok güzel kanıt var. Bu videoda sizlere bunun hakkında konuşmak istiyorum. Neden böyle bir şey yaşayacağımızı, yaşayabileceğimizi daha doğrusu sizlere anlatmak istiyorum. O yüzden kanala abone olup videoya like attıysanız hızlıca e, videoya geçelim. Bu arada dünkü çektiğim videoda Bitcoin'in cenazesi, Bitcoin'in e, cenazesinde son tabuta son çivi adında bir video çekmiştim. O videoyu da izlerseniz çok fazla bilgi elde edebilirsiniz. O yüzden e, o videoyu da izlemenizi e, istiyorum. Burada şimdi tekrar baktığımız zaman Bitcoin yirmi altı bin sekiz yüz dolar seviyesinin aşağısına düşmüştü ve yirmi saat aşağısında kalmıştı ve tekrar yukarı çıktık. Bu düşüş aslında bizim e, long ve short oranlarımızı çok fazla etkilemedi. Çünkü gördüğünüz gibi long ve short oranlarımız baya baya long üstünlüğünde. Aynı zamanda sadece korku ve açgözlülük endeksinde bir puan düşüş yaşadık. Bu da tabii ki kötü oldu. Bu data biraz eski bir data, yaklaşık on dokuz saatlik bir data. O yüzden biraz yenilemek istiyorum ama burada tekrar ve bir saatlik grafiğin long ve short oranlarına baktığımızda longlar e, baya baya üstünlükte. Dolayısıyla bu da aslında bizlere e, hala insanların Bitcoin fiyatının yukarı gideceğini düşündüğünü söylüyor. E, piyasada traderların sadece yüzde onunun para kazandığını ve yüzde doksanın para kaybettiğini e, gerçeğini kabul edersek tabii ki burada düşünmemiz gereken şey yüzde onun içinde miyiz ve yüzde onun içinde olduğumuzu sanmıyorum. Çünkü çoğu insan şu an Bitcoin fiyatının yukarı gideceğini zannediyor ve Bitcoin'in bu yüzden de daha fazla düzeltme ihtiyacı var. Belki birazcık daha fiyat olarak aşağı düşmeye ihtiyacı var. Belki bir süre daha aynı fiyat seviyelerinde kalmaya ihtiyacı var. Ve açıkçası aynı fiyat seviyelerinde kalması da Bitcoin'i o kadar kötü etkilemez. Ee, şu an genel finans piyasaları çünkü iyi durumda. S P beş yüz iyi durumda, Forex iyi durumda, e, Dow Jones iyi durumda, altın iyi durumda. Bunların iyi durumda olması da Bitcoin'in genel olarak iyi durumda olmasını sağlıyor ve aşağı düşmesini engelliyor. Sadece burada asıl problemimiz long ve short oranları. Long ve short oranları şu an çok yüksek. Gördüğünüz gibi özellikle böyle bir hareketten sonra ben long ve short oranlarında Da daha e, büyük ve kayda geçecek düşüşler beklerdim. E, maalesef öyle olmadı. O yüzden bir gün daha beklememiz gerekiyor bir trade açabilmek için. En azından long ve short oranları datasını tekrar görmemiz gerekiyor. Ayrıca bugün pazar olduğu için, yani cumartesi pazar günleri Bitcoin'de böyle saçma sapan hareketleri gördüğümüz günler ve e, pazartesi sabahı uyandığımızda Bitcoin fiyatı tekrar bu paralel kanal, yani desteğin üzerine çıkıp e, destekle direnç arasında sıkışmış şekilde hareketine devam edebilir. Bir süredir buradayız biliyorsunuz. Uzun bir süredir buradayız. Ee, yani neredeyse altmış altı gün olmuş. altmış altı gündür bu seviyelerde olduğumuz için de e, eğer bu seviyeyi kırdıysak daha büyük bir düşüş, daha büyük bir hacim beklerdim ve bu seviyede kalmayı da beklemezdim açıkçası. Tabii ki bunlar e, saatine saatine, gününe gününe değişebilecek düşünceler. E, bu düşüncelerle zaten trade yapmanızı da çok fazla önermiyorum. Çünkü şu an e, üzerimizde hem çok fazla direnç var. Aynı zamanda üzerimize, yani bu desteğin üzerine çıkarsak da potansiyel de var. Eğer bu trade'i yapacaksanız, ki ben önermiyorum bu arada bu trade'i yapmanızı, güzel e, fırsatlar elde edebilirsiniz. Ama e, şunu da aklınıza bulundurun tabii ki önümüzde çok fazla direnç var. Evet, e, şu an potansiyel olarak yükseliş yaşayabiliriz. Bu yükselişi yaşamayacağımız konusunda da hiçbir şey söyleyemem sizlere. Ama bence bu yükselişten para kazanmak yerine e, bir süre daha daha güzel bir fırsat beklemeniz sizin için daha yararlı olabilir. Çünkü gördüğünüz gibi düşüş yaşarsak daha yüzdesel anlamda daha güzel karlar elde edebilirsiniz. Bu yüzdesel olarak karlarınızı da tabii ki kaldıraçlı işlemlerle Bybit, BingX, O K X üzerinde yapabilirsiniz. Bana açıkçası şu an trade açmak çok fazla mantıklı gelmiyor. Özellikle bu e, anomalileri, deviation'ları çok fazla yaşadığımız için Bitcoin'de böyle bir şey yaşıyor olmamız ve e, shortları likidite ediyor olmamız mantıklı geliyor. Longları da likidite etmek için tekrar yukarı doğru bir hareket yaşama ihtimalimiz yüksek. Bunu geçen görmüştük bu arada. Mesela hızlı bir şekilde böyle yukarı doğru çıkarsak ve oradan tekrar aşağı doğru düşmeye başlarsak e, long pozisyon açmış insanları hem likidite ederiz hem de e, short, short pozisyon açmış insanları likidite ederiz. Böylece Bitcoin aslında bir süre bir nevi düzeltme yaşamış olur. Bu düzeltmeleri de bu arada yaşamamız her zaman gerekiyor. Çünkü Bitcoin fiyatı eğer yukarı hareket edecekse bazı insanların para kaybetmesi gerekiyor ki bazı insanlar para kazanabilsin. Biz para kazananların tarafında olmayı seçmemiz gerekiyor her zaman. Olay, dolayısıyla bu grafiklere rasyonel bakmamız gerekiyor. Ben bu kanalda zaten bütün videolarımda sizlere rasyonel bakmaya çalışıyorum. E, zamanı geldiğinde long, zamanı geldiğinde short açmaya çalışıyorum. E, short pozisyon önermeye çalışıyorum. Ama dediğim gibi bazen aslında hiçbir şey yapmamak en güzel şeyi yapmaktır. E, bu da ona benziyor. Şu an dediğim gibi ne olacağını kestirmek gerçekten çok güç ve iki tarafta da aşırı büyük trade fırsatları yok.
Dolayısıyla şu an trade açmak aslında o kadar mantıklı bir şey olmayabilir. Tabii ki bu kırılım geldikten sonra, Bitcoin'de kırılım geldikten sonra altcoin'lerde bize fırsatlar oluşabilir. Bu fırsatları da değerlendirebileceğiniz pek çok site var. Zaten siz de biliyorsunuzdur. Ama ben size BingX'i öneriyorum. Çünkü BingX'in şu an kanalımızın takipçilerine özel yatırdığın kadar kazan tarzı bir bonusu var. Bu yatırdığınız miktara bağlı olmak üzere beş yüz dolara kadar toplamda bonus kazanabiliyorsunuz. Bonusları da istediğiniz gibi isterseniz çekebiliyorsunuz, isterseniz e, trade'lerde kullanarak bu bonusları katlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda BingX'i bilmeyenler için BingX kripto tabanlı bir tane alım satım borsası. Bu borsa üzerinde S P beş üzerinde, Forex üzerinde, Dow Jones üzerinde, e, Bitcoin üzerinde, Ethereum üzerinde, altcoin'ler üzerinde genel olarak ya da altın, platinyum, e, gümüş, aklınıza gelebilecek aslında her şeyi alım satım yapabiliyorsunuz. E, dolayısıyla BingX'i kullanabilirsiniz. Yok BingX ben bilmiyorum ya da öyle site kullanmak istemiyorum, çok fazla bilindik bir site kullanmak istiyorum diyorsanız da Bybit'i kullanabilirsiniz. İkisinin de linki açıklamalarda, ikisinde de ayrı ayrı bonuslarımız var. E, dolayısıyla o seviyeleri, o, o siteleri kullanırsanız da güzel bonuslarla e, bu kazançlarınızı daha fazla katlayabilirsiniz. O yüzden hepinize öneriyorum bu sitelere kayıt olmanızı. Bu bonus olayında pek çok kişi sorduğu için tekrar söylüyorum. Mesela Bybit'e kayıt olduğunuz zaman size otuz bin dolarlık bir bonus veriliyor. Bu otuz bin dolarlık bakiye ile farklı trade'ler açabiliyorsunuz ve yaptığınız trade'lerde edeceğiniz karları hesabınıza nakit para olarak çekebiliyorsunuz. Dediğim gibi açıklamalardaki Bybit linkinden de kayıt olabilirsiniz. Şimdi burada şey hakkında konuşmak istiyorum. Eğer Bitcoin bu seviyede bir anomali yaşamazsa ve aşağı doğru düşmeye devam ederse hangi seviyelerde destek bulabiliriz? Bu seviyeler aslında pek çok seviye var Bitcoin grafiğinde. Benim için önemli olan seviyelerden bahsedeceğim sizlere. Bu seviyelerden ilki yirmi dört bin dolar seviyesi. yirmi dört bin dolar seviyesi hem tarihi olarak hem de teknik, teknik analiz anlamında Bitcoin için çok çok önemli bir seviye. Ee, bu seviyede e, F T X çöküşü öncesinde bir seviye oluşturmuştuk. Daha sonrasında yukarı doğru giderken de o seviyede bir seviye oluşturmuştuk. Onun haricinde de yirmi bir bin beş yüz dolar seviyesi var. yirmi bir bin beş yüz dolar seviyesi de benim şu an ekranda gördüğünüz trade'i açtığım seviye oluyor. yirmi bir bin beş yüz dolar seviyesi yukarı doğru giderken bu arada e, West Pacific Bank'in battığı tarih galiba. E, West Pacific Bank'te e, battıktan sonra, banka battıktan sonra yani insanlar Bitcoin'e akın etmişti ve Bitcoin'de devasa bir pump görmüştük. Ben bu trade'i tam o gün açmıştım. Sizlere de zaten açtığım zaman hem ücretsiz Telegram grubumuzdan, Forflies Gold grubundan hem de bu kanaldan bilgi vermiştim.
E, dolayısıyla o seviyenin de ben e, önümüzdeki günlerde Bitcoin'in düşeceğini, e, düşebileceği seviyeler olarak görüyorum. Ama yirmi dört bin dolar seviyesinde hem teknik analiz anlamında hem indikatörler anlamında, Ichimoku bulutu anlamında mesela önemli destekler var. Burada zaten birazcık daha grafiğe sade baktığımızda da görebiliyorsunuz yirmi bir bin beş yüz dolar seviyesi çok önemli bir seviye. Aşağı yönlü takoz formasyonumuz yirmi bir bin beş yüz dolar seviyesinde kırılmaya uğrayacak. Çünkü yolun üçte ikisinde kırılmaya uğruyoruz ve bu hızla düşmeye devam edersek de Bitcoin orada bir kırılma yaşayacak. Ve bu kırılmayı da umarım trade edebilirsiniz. Ee, çünkü altımızda önemli destekler var. Günlük Ichimoku bulutu desteği e, azımsanacak ya da küçümsenecek bir destek değil. Bu deste-, bu indikatörün ne kadar yararlı olduğunu zaten sizlere sürekli her videoda söylemeye çalışıyorum. Aynı zamanda E M A çizgilerimiz de ne kadar önemli olduğunu söylemeye çalışıyorum. Ee, ama yani asıl önemli olan şey Ichimoku bulutu ve Ichimoku bulutu da yirmi bir bin beş yüz dolarda yeşil bir şekilde bizi karşılayacağı için yukarı bir yönlü hareketin başlaması için güzel bir nokta olabilir. yirmi bir bin beş yüz dolar seviyesi ya da yirmi dört bin dolar seviyesi. Herkese selamlar. Forflies Türkiye'nin yeni bir videosuna hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Bitcoin fiyatı hakkında konuşmak istiyorum. Bugün on dört Mayıs Pazar. Gördüğünüz gibi Bitcoin'de şu an aslında bir anomali yaşıyor olabiliriz. Çünkü desteğimizin altına düştük ama, e, büyük bir kırılım görmedik. Bu anomalileri Bitcoin grafiğinde pek çok kez yaşamıştık daha önce. Burada gördüğünüz gibi desteğin altına düştük. Ama buradan, e, yukarı doğru çıkıp da tekrar yana, e, paralel kanal, e, hareketimize devam etme ihtimalimiz de var. E, bunu mesela burada gördük. Bunu burada gördük. Direncin üzerine çıkmıştık pek, e, ama aşağı geri düşmüştük. Bunu, e, pek çok kez gördüğümüz için Bitcoin grafiğinde şu an yine bunu, e, görüyor muyuz sorusu tabii ki hepimizin aklına geliyor ve bence açıkçası bunu gördüğümüze dair pek çok güzel kanıt var. Bu videoda sizlere bunun hakkında konuşmak istiyorum. Neden böyle bir şey yaşayacağımızı, yaşayabileceğimizi daha doğrusu sizlere anlatmak istiyorum. O yüzden kanala abone olup videoya like attıysanız hızlıca, e, videoya geçelim. Bu arada dünkü çektiğim videoda Bitcoin'in cenazesi, Bitcoin'in, e, cenazesinde son tabuta son çivi adında bir video çekmiştim. O videoyu da izlerseniz çok fazla bilgi elde edebilirsiniz. O yüzden, e, o videoyu da izlemenizi, e, istiyorum. Burada şimdi tekrar baktığımız zaman Bitcoin yirmi altı bin sekiz yüz dolar seviyesinin aşağısına düşmüştü ve yirmi saat aşağısında kalmıştı ve tekrar yukarı çıktık. Bu düşüş aslında bizim, e, long ve short oranlarımızı çok fazla etkilemedi. Çünkü gördüğünüz gibi long ve short oranlarımız baya baya long üstünlüğünde. Aynı zamanda sadece korku ve açgözlülük endeksinde bir puan düşüş yaşadık. Bu da tabii ki kötü oldu.
Bu data biraz eski bir data, yaklaşık on dokuz saatlik bir data. O yüzden biraz yenilemek istiyorum ama burada tekrar bir saatlik grafiğin long ve short oranlarına baktığımızda longlar e, baya baya üstünlükte. Dolayısıyla bu da aslında bizlere e, hala insanların Bitcoin fiyatının yukarı gideceğini düşündüğünü söylüyor. E, piyasada traderların sadece yüzde onunun para kazandığını ve yüzde doksanın para kaybettiğini e, gerçeğini kabul edersek tabii ki burada düşünmemiz gereken şey yüzde onun içinde miyiz ve yüzde onun içinde olduğumuzu sanmıyorum. Çünkü çoğu insan şu an Bitcoin fiyatının yukarı gideceğini zannediyor ve Bitcoin'in bu yüzden de daha fazla düzeltme ihtiyacı var. Belki birazcık daha fiyat olarak aşağı düşmeye ihtiyacı var. Belki bir süre daha aynı fiyat seviyelerinde kalmaya ihtiyacı var. Ve açıkçası aynı fiyat seviyelerinde kalması da Bitcoin'i o kadar kötü etkilemez. Ee, şu an genel finans piyasaları çünkü iyi durumda. S P beş yüz iyi durumda, Forex iyi durumda, e, Dow Jones iyi durumda, altın iyi durumda. Bunların iyi durumda olması da Bitcoin'in genel olarak iyi durumda olmasını sağlıyor ve aşağı düşmesini engelliyor. Sadece burada asıl problemimiz long ve short oranları. Long ve short oranları şu an çok yüksek. Gördüğünüz gibi özellikle böyle bir hareketten sonra ben long ve short oranlarında da daha büyük ve kayda geçecek düşüşler beklerdim. E, maalesef öyle olmadı. O yüzden bir gün daha beklememiz gerekiyor bir trade açabilmek için. En azından long ve short oranları datasını tekrar görmemiz gerekiyor. Ayrıca bugün pazar olduğu için, yani cumartesi pazar günleri Bitcoin'de böyle saçma sapan hareketleri gördüğümüz günler ve e, pazartesi sabahı uyandığımızda Bitcoin fiyatı tekrar bu paralel kanal, yani desteğin üzerine çıkıp e, destekle direnç arasında sıkışmış şekilde hareketine devam edebilir. Bir süredir buradayız biliyorsunuz. Uzun bir süredir buradayız. Ee, yani neredeyse altmış altı gün olmuş. altmış altı gündür bu seviyelerde olduğumuz için de e, eğer bu seviyeyi kırdıysak daha büyük bir düşüş, daha büyük bir hacim beklerdim ve bu seviyede kalmayı da beklemezdim açıkçası. Tabii ki bunlar e, saatine saatine, gününe gününe değişebilecek düşünceler. E, bu düşüncelerle zaten trade yapmanızı da çok fazla önermiyorum. Çünkü şu an e, üzerimizde hem çok fazla direnç var. Aynı zamanda üzerimize, yani bu desteğin üzerine çıkarsak da potansiyel de var. Eğer bu trade'i yapacaksanız, ki ben önermiyorum bu arada bu trade'i yapmanızı, güzel e, fırsatlar elde edebilirsiniz. Ama e, şunu da aklınıza bulundurun tabii ki önümüzde çok fazla direnç var. Evet, e, şu an potansiyel olarak yükseliş yaşayabiliriz. Bu yükselişi yaşamayacağımız konusunda da hiçbir şey söyleyemem sizlere. Ama bence bu yükselişten para kazanmak yerine e, bir süre daha daha güzel bir fırsat beklemeniz sizin için daha yararlı olabilir. Çünkü gördüğünüz gibi düşüş yaşarsak Daha yüzdesel anlamda daha güzel karlar elde edebilirsiniz. Bu yüzdesel olarak karlarınızı da tabii ki kaldıraçlı işlemlerle Bybit, BingX, O K X üzerinde yapabilirsiniz. Bana açıkçası şu an trade açmak çok fazla mantıklı gelmiyor. Özellikle bu e, anomalileri, deviation'ları çok fazla yaşadığımız için Bitcoin'de böyle bir şey yaşıyor olmamız ve e, shortları likidite ediyor olmamız mantıklı geliyor. Longları da likidite etmek için tekrar yukarı doğru bir hareket yaşama ihtimalimiz yüksek. Bunu geçen görmüştük bu arada. Mesela hızlı bir şekilde böyle yukarı doğru çıkarsak ve oradan tekrar aşağı doğru düşmeye başlarsak e, long pozisyon açmış insanları hem likidite ederiz hem de e, short, short pozisyon açmış insanları likidite ederiz. Böylece Bitcoin aslında bir süre bir nevi düzeltme yaşamış olur. Bu düzeltmeleri de bu arada yaşamamız her zaman gerekiyor. Çünkü Bitcoin fiyatı eğer yukarı hareket edecekse bazı insanların para kaybetmesi gerekiyor ki bazı insanlar para kazanabilsin. Biz para kazananların tarafında olmayı seçmemiz gerekiyor her zaman. Olay, dolayısıyla bu grafiklere rasyonel bakmamız gerekiyor. Ben bu kanalda zaten bütün videolarımda sizlere rasyonel bakmaya çalışıyorum. E, zamanı geldiğinde long, zamanı geldiğinde short açmaya çalışıyorum. E, short pozisyon önermeye çalışıyorum. Ama dediğim gibi bazen aslında hiçbir şey yapmamak en güzel şeyi yapmaktır. E, bu da ona benziyor. Şu an dediğim gibi ne olacağını kestirmek gerçekten çok güç ve iki tarafta da aşırı büyük trade fırsatları yok. Dolayısıyla şu an trade açmak aslında o kadar mantıklı bir şey olmayabilir. Herkese selamlar. Forflies Türkiye'nin yeni bir videosuna hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Bitcoin fiyatı hakkında konuşmak istiyorum. Bugün on dört Mayıs Pazar. Gördüğünüz gibi Bitcoin'de şu an aslında bir anomali yaşıyor olabiliriz. Çünkü desteğimizin altına düştük ama e, büyük bir kırılım görmedik. Bu anomalileri Bitcoin grafiğinde pek çok kez yaşamıştık daha önce. Burada gördüğünüz gibi desteğin altına düştük. Ama buradan e, yukarı doğru çıkıp da tekrar yana, e, paralel kanal e, hareketimize devam etme ihtimalimiz de var. E, bunu mesela burada gördük. Bunu burada gördük. Direncin üzerine çıkmıştık pek e, ama aşağı geri düşmüştük. Bunu e, pek çok kez gördüğümüz için Bitcoin grafiğinde şu an yine bunu e, görüyor muyuz sorusu tabii ki hepimizin aklına geliyor ve bence açıkçası bunu gördüğümüze dair pek çok güzel kanıt var. Bu videoda sizlere bunun hakkında konuşmak istiyorum. Neden böyle bir şey yaşayacağımızı, yaşayabileceğimizi daha doğrusu sizlere anlatmak istiyorum. O yüzden kanala abone olup videoya like attıysanız hızlıca e, videoya geçelim. Bu arada dünkü çektiğim videoda Bitcoin'in cenazesi, Bitcoin'in e, cenazesinde son tabuta son çivi adında bir video çekmiştim. O videoyu da izlerseniz çok fazla bilgi elde edebilirsiniz. O yüzden e, o videoyu da izlemenizi e, istiyorum. Burada şimdi tekrar baktığımız zaman Bitcoin yirmi altı bin sekiz yüz dolar seviyesinin aşağısına düşmüştü ve yirmi saat aşağısında kalmıştı ve tekrar yukarı çıktık. Bu düşüş aslında bizim Long ve short oranlarımızı çok fazla etkilemedi. Çünkü gördüğünüz gibi long ve short oranlarımız baya baya long üstünlüğünde. Aynı zamanda sadece korku ve açgözlülük endeksinde bir puan düşüş yaşadık. Bu da tabii ki kötü oldu. Bu data biraz eski bir data, yaklaşık on dokuz saatlik bir data. O yüzden biraz yenilemek istiyorum ama burada tekrar bir saatlik grafiğin long ve short oranlarına baktığımızda longlar e, baya baya üstünlükte. Dolayısıyla bu da aslında bizlere e, hala insanların Bitcoin fiyatının yukarı gideceğini düşündüğünü söylüyor. E, piyasada traderların sadece yüzde onunun para kazandığını ve yüzde doksanın para kaybettiğini e, gerçeğini kabul edersek tabii ki burada düşünmemiz gereken şey yüzde onun içinde miyiz ve yüzde onun içinde olduğumuzu sanmıyorum. Çünkü çoğu insan şu an Bitcoin fiyatının yukarı gideceğini zannediyor ve Bitcoin'in bu yüzden de daha fazla düzeltme ihtiyacı var. Belki birazcık daha fiyat olarak aşağı düşmeye ihtiyacı var. Belki bir süre daha aynı fiyat seviyelerinde kalmaya ihtiyacı var. Ve açıkçası aynı fiyat seviyelerinde kalması da Bitcoin'i o kadar kötü etkilemez. Ee, şu an genel finans piyasaları çünkü iyi durumda. S P beş yüz iyi durumda, Forex iyi durumda, e, Dow Jones iyi durumda, altın iyi durumda. Bunların iyi durumda olması da Bitcoin'in genel olarak iyi durumda olmasını sağlıyor ve aşağı düşmesini engelliyor. Sadece burada asıl problemimiz long ve short oranları. Long ve short oranları şu an çok yüksek. Gördüğünüz gibi özellikle böyle bir hareketten sonra ben long ve short oranlarında da daha büyük ve kayda geçecek düşüşler beklerdim. E, maalesef öyle olmadı. O yüzden bir gün daha beklememiz gerekiyor bir trade açabilmek için. En azından long ve short